Fatma Nur, paramız var mı? Hı?
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Yani 200 lira 3 ay yeter mi diyorsun yani?
Yok o kadar.
<laughs> Şu çocuğun yanında kimse yok mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Korusun evlatlarımızı. Sahipsiz bir diye bu yola bırakılır mı çocuk? Evlatlarımıza sahip çıkalım. Küçük çocuklarımıza sahip çıkalım. Onları koruyalım. Onlar tek başlarına sokaklarda oynarken ya biri çalar ya araba ezer. Allah korusun. Lütfen sevgili kardeşlerim, koruyalım küçük çocuklarımızı. Ve burası cadde yani. Bu cadde araba geçmeyen, kimsenin geçmediği bir cadde değil. Şükürler olsun. Rabbim yollarımızı açsın inşallah. Sevgili kardeşlerim, sabah namazı çok değerli, çok önemli. Nereye gidiyorsun acaba? Şükürler olsun Allah'ım. Sevgili kardeşlerim, erkenden kalkıp sabah namazımızı kılmaya çalışalım. Sabah namazı çok değerli. Sabah namazlarımız şahitlidir biliyorsunuz. Melekler yeryüzüne inip kim sabah namazını kılıyor diye görür, kılanlara dua eder sevgili kardeşlerim.
Evet. Güzel kızım, görüşürüz akşam. Alacağım seni. Ara, tamam mı? Fatma Nur ara, tamam mı?
Ben yolu buldum, yakınım ya amına koyayım ya. Ya abi versene. Sen kibritimi attı ya.
Evet. Hava güzel olup da sizlere bu muhteşem manzarayı göstermediğim bir gün var mı sevgili kardeşlerim? Şimdi devam edeceğiz yolculuğumuza, eve kadar döneceğiz inşallah. Bu denizi